Abi ben bu arada bu yayında bir şey daha bahs bir şeyden daha bahsedecektim. Ya chat, herkes ne ameliyat olduğunu sormuş. Ben dedim artık açıklayayım ya, ne olacak. Herkes şey sanmış bu arada, bademcik ameliyatı sanmış. Arkadaşlar hani bademcik ameliyatı kolay bir şey değil mi oğlum?
Evet
Ya
Yok ya,
ya.
çok ağrılı biliyor musun?
dondurma yemen gerekiyor.
Çok ağrılı.
Ama hani benim bir ay yatmam gerekiyor falan demiştim. Millet bademcik ameliyatı demiş. Bademcik ameliyatı bir, sa- bir ay yatmak gerekiyor mu?
Yani yok be, bir ay yatılmıyor. İki hafta falan.
Canın <unintelligible> yatarsın.
Yok ya.
İki hafta falan yatıyorsun. Ya, o da şeyden dolayı.
Abi bademcik alınınca hasta olunmuyor mu ya?
Boğazında yar, yarılıyor ya.
Okey dur bir dakika, millet bir şey yapsın lan.
Olunuyor.
Ee, tahmin edin bakayım bir chat. Ne, ne, ne diyeceksiniz acaba başka? Bademcik ameliyatı değil. Yok oğlum, kimse bilmiyor lan. Oha chat, burun ameliyatı olacağım. Burnumda şey varmış. Ya var ya, of çok moralim bozuluyor hep bu konuya girince ya. Neyse. Chat şimdi şöyle. Doktorla gittik işte, muayene olmaya gittim. Doktor dedi ki sen dedi küçükken bir darbe yemişsin büyük ihtimal. Burnun iç tarafı yamulmuş dedi. Yamulduğu için de bir burun deliğini tamamen kapatıyormuş. Benim şu anda yani tek bir burun deliğinden nefes alıyorum yani. Düşün abi ne kadar nefessiz kalıyorum her şeyde. Bak lisede falan da arkadaşlarla halı sahaya gidiyorduk. Abi bir depar attıktan sonra daha nefesimi asla toparlayamıyordum. Hani diyordum acaba nedeni ne diye. Nedeni buymuş. Bir delikten nefes alıyorum sadece. Şaka gibi abi.
Bir delikten.
Şaka gibi abi ya.
İşte chat o yamukluktan dolayı hani e, tek bir diğer burnun deliğim full kapatıyormuş o yamukluk.
Acaba
Sadece birinden nefes alabiliyormuşum. O yüzden ameliyat olacağız. Adam işte ikisini de açacak. O şekilde ayarlayacağız. Geçmiş olsun. Çok teşekkürler chat. Eyvallah. İşte chat burun <laughs> o iyi de. Yapacak bir şey yok abi, hayat zor.
Abi bir de burnu tıkanınca şey bitiyor yani, nefes alınmıyor direkt.
Evet evet bak. Hani ya hasta olunca işte iki üç hafta bir ay iyileşmememin sebebi de o yani abi. Hani iyileşsem bile iyileşsem bile işte sesim geri gelmiyor bu olay yüzünden.
Evet evet geçen
Çünkü burunlar tıkanınca abi gidiyor yani. O yüzden yani chat umarım iyi geçer, sıkıntı olmaz. Ya abi bir de ya bakın şunu söylemem lazım chat. Eğer sizin de bir ameliyatlık bir durumunuz varsa asla sadece bir doktora muayene olup ameliyat olmaya karar vermeyin.
Kesinlikle.
Abi ben bir doktora gitmiştim ilk başta bu burun olayı için. Adam o kadar moralimi bozdu ki, o kadar modumu düşürdü ki. Abi çok kötüydü ya. İşte sonradan başka bir doktor daha gidince bir ferahladım yani, dedim. Okey o kadar da büyük bir şey değilmiş ya, hallolurmuş dedim. O ilk gittiğimiz doktor şey demişti abi. Ya abarttıkça abartıyordu, abarttıkça abartıyordu. İşte diyordu normal burunlar üç dört saat sürüyor, seninki beş altı saat sürecek. Aşırı zor bir burun, işte şöyle sıkıntılar var, böyle sıkıntılar var.
Abi neden biliyor musun? Hani seni kaybetmek istemiyor. Korkutuyor yani. Gözünü korkutuyor.
Ya değil mi değil mi? Zaten o psikoloji iş yapmıştım bu arada.
Evet.
Adam öyle deyince acilen ameliyat yapmamız lazım falan dedi böyle. O onları anlatınca işte dedim o ne abi ben ne yaşamışım ya, ne bu yani. Direkt böyle annemi falan söyledim, dedim hani yakın bir tarihte alalım hemen ameliyat olalım falan diye.
Evet evet ya.
O kadar kötüydü ki ama işte yok ona olmayacağım.
Ama ya abi doktorun bu olayı düşünmesi gerekiyor hani söylediği şeylerin hastanın psikolojisini nasıl etkileyeceğini. Ben o gün var ya yemin ederim bak eve döndüm, yatağıma uzandım. Abi bir saat boyunca tavanı izledim ya. Dedim ne yaşıyorum ben, bu ne abi?
Abi benim kuzenim kanser olmuştu ya, hatırlıyorsun.
Evet.
Buna bir ilaç vereceklermiş. Keme, ke- kemoterapiden önce böyle kolundan bir ilaç verilmesi gerekiyormuş. Veren hemşire şey diye ilacı anlatmış böyle. İşte bunu sana verdiğim zaman işte bir saat içinde felç kalabilirsin. Bir daha hiçbir yerin hareket... Ulan, ulan evet anlatmış.
Çocuğa mı anlatmış bunu?
Abi bu çok saçma.
Abi sen şaka yapıyorsun ya.
Bunları şikâyet etsen şey yaparsın bu arada, hani, dava açabilirsin.
Evet evet.
Bu bildiğin
Eşek herif ya.
Korkunç abi.
yanlış bir şey. Yani sen orada
Hani
İşte doktorun
sağlık
has-
bunu düşünmesi gerekiyor abi.
görevlisisin ya.
evet evet. Hastaya böyle bir şey niye söylüyorsun sen?
Yani diyorum ya ben de o gün valla oturup ağlayacaktım ya.
Abi her doktor yeminine sadık kalmıyor işte.
İşte sonradan başka bir doktor daha muayene olduk. O, onunla konuştuk. O daha güvenilir, daha samimiydi öyle içtendi. Ona ameliyat olacağım.
Hayırlısı abi. Hadi bakalım.
Evet, işte şu an şey söyleyebilirim bir de. Ana kanala son bir video atarım ameliyattan önce. Ondan sonra bir iki ay yokum büyük ihtimal chat. Ama geri dönünce Netherite Set Manhunt geri geliyor abi. Efsane olacak.
Bu arada o iki ay çok şey geçmez bence ya. Çünkü sen zamanında dört ay video atmadığın da oldu.
Yusuf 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 Yusuf.
Evet, evet birisi de yoruma şey yazmış biliyor musunuz?
Şey şey şey.
Ee, hani bir ay video atmayacağım dedim ya. Sanki her gün video atıyordun yazmış. Allah'ım.
<chuckles>
<chuckles>